Selamlar. Yılbaşı özel videosuyla karşınızdayım. Baktım herkes yılbaşına özel bir şeyler yapıyor. İşte videodur, canlı yayınladır vesaire. Dedim benim neyim eksik ya? Yani içimde ukde kalacağına, ölüm döşeğinde işte yılbaşına özel bir YouTube videosu da yayınlamadım diye gözüm arkada gideceğine ben de yapayım dedim. Zaten YouTube camiası da benim yılbaşı videom olmadan eksik kalacaktı. O yüzden işte karşınızdayım. Gerçi siz bu videoyu yılbaşında izlemeyeceksiniz çünkü yılbaşından sonra yükleyeceğim. Ama zaten ben de yılbaşında kaydetmiyorum videoyu. Dolayısıyla bu nasıl bir yılbaşı videosu ben de çözebilmiş değilim. Ama bakın kafamda kırmızı şapka var. Yani kırmızı şapka olduğuna göre bu kesin yılbaşı videosu olmak zorunda. Ben de şahtım, iyice şahbaz oldum bu vesileyle. Ama hani en azından yılın ilk videosu kabilinden önümüzdeki sene için YouTube kanalım hakkında aklımda neler var, İşte neler planlıyorum, neler gelecek falan, bunlarla ilgili birazcık bilgi vermek istedim sizlere. Şimdi hazırsanız çok kötü hazırlanmış bir slide gelecek. Yani nalet olsun bu benim akademik geçmişime ya. Ya buradan bunu ilk kez açıklıyorum, ilk kez itiraf ediyorum. Doktoranın son senesinde kötü slide hazırlama diye bir ders var. Evet, bunu öğrenciler bilmez. Bunu doktora yapmayanlar bilmez. Bizi zindanlara kapatıp saatlerce dövdüler kötü slide hazırlatana kadar. Ve akademi biraz mafya gibi bir yerdir. Yani o akademinin genel teamüllerine karşı çıkarsanız sizi çok hızlı bir şekilde dışlarlar. Mezuniyet esnasında bizi bir kenara çektiler ve dediler ki bundan sonra bir tane bile iyi slide hazırladığınızı görürsek sizi akademiden kovarız. Yani diplomanızı falan elinizden alırız, akademiden kovarız dediler. O yüzden hani neden bütün bu hocalar kötü slide hazırlıyor diye bir soru işareti varsa kafanızda, tamamen görsel bir medyum olan bu slaytları neden ağzına kadar metinle doldurup sonra sanki bizim okuma yazmamız yokmuş gibi kelime kelime bize okuyorlar diye düşünüyorsanız eğer, sebebi tamamen bu. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Yol haritam nedir? 2025 yılında YouTube kanalı için neler planladım? Vallahi bir planlamadım yine, yani denk bir şekilde gezmeyi planlıyorum. Canım isterse video yaparım, canım istemezse video yapmam. Sadece şey var, bu eğitim serisinin son iki videosu kalmıştı. Ben aslında onları çoktan çektim. Hazırladım da. Bir tek kanala yüklemesi kaldı ama üşeniyorum ona birazcık yani. Artık eşek değilsem bir ara onları yükler yayınlarım ama onun dışında canım isterse video yaparım, canım istemezse video yapmam. Zaten böylesi daha eğlenceli. Ama kafamda da şöyle bazı fikirler var. Yani belli konularda böyle hani hazırlanmış bir metin ya da kelime kelime ne söyleyeceğim belli değil ama aşağı yukarı nelerden bahsedeceğim, işte aşağı yukarı akışın nasıl olacağını kafamda hazırladığım belli konular var. Onlardan birazcık bahsedeyim isterseniz. Şurada notlarıma bakayım.
Yapay zeka hakkında konuşmayı planlıyorum. Yani bunların uzunlukları da tabii ki dediğim gibi kesin bir metin hazır olmadığı için değişkenlik gösterebilir. Özellikle benim o günkü goy goy yapma potansiyelime bağlı olarak yapay zeka ya 2 video ya 3 video sürer diye planlıyorum. Küfür etmek hakkında bir belki 2, yani küfür etmek ve ben neden çok küfür etmeyi seviyorum ve bence bu işin felsefesi nedir? Bunun hakkında konuşacağım bir ya da iki videoluk bir şey. Bilim var. Yani bunu mesela ben 2 senedir kafamda hazırlıyorum. Ama gördüğünüz üzere 2 senedir kafamda hazırlıyor olmam hiçbir şey değiştirmiyor. Yani 2 senedir hiçbir şey yüklemedim çünkü bununla ilgili. Yine benim goy goy potansiyelime bağlı olarak 3 ila 7 belki 8 videoluk bir seri olabilir bu. Onun dışında oyun videosu çekebilirim. Özellikle elimde birkaç tane şey var videosunu yapmak istediğim. Kıyıda köşede kalmış, normal şartlar altında pek karşılaşamayacağınız survival horror oyunlar var. Yani hem oyunları oynarız, hem oyunlara bok atarız, hem de bu oyunlar üzerinden belli oyun tasarımı konuları hakkında konuşabiliriz. Ama bunlar çok ilgi çekmiyor anladığım kadarıyla ya. Yani oyun videolarının izlenme sayısı genelde daha düşük kalıyor. Onun dışında kitap yorumu videosu çekebilirim. Yani okuduğum kitaplar hakkında, işte ilgimi çekenler hakkında konuşabilirim. Ama bunu şey gibi düşünmeyin yani. Çok derinlikli bir analiz olacak. Çok geniş bir kültür coğrafyasının böyle farklı noktalarından devşirilmiş göndermeler, konuların, kavramların birbirine bağlanması falan gibi düşünmeyin. Daha ziyade 22-23 yaşındaki kızların epik, fantastik, romantik kitap video yorumları gibi düşünün. Yani o sığlıkta bir şeyler olur olursa. Hiçbir filtreye takılmadan tam olarak nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum ama var olan sanatsal eserlerin cinsiyet ve etnik köken bağlamında yeniden yorumu konulu bir video düşünüyorum. Tam olarak neyden bahsettiğim anlaşılmadıysa şey gibi düşünebilirsiniz. Yani Yüzüklerin Efendisi dizisindeki elflerin etnik kökeni hakkında gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında daha önce söz verdiğim bir şey vardı. Türk korku filmleri için bir tier list videosu hazırlayacağım demiştim. Orada şöyle bir problem oldu. Yani zaten biraz gaza geldim. Oradaki hedef biraz fazla büyük. Bütün Türk korku filmlerini izleyip hepsini yorumlamak gibi. Onun yani çabuk bitecek bir şey olmadığı belliydi ama iki tane problem yaşadım. Bir 15 tanesini falan izledim galiba ve her biri için not aldım kenara. Yani birazcık böyle metin hazırladım gibi, birazcık da kendime hatırlatıcı notlar aldım gibi düşünebilirsiniz bunları. Ama ben ambale oldum. Yani artık O kadar çok kötü ve birbirine benzeyen korku filmi izledim ki elim artık daha fazla korku filmi izlemeye gitmiyor. Ama asıl sorun bu da değil. Asıl sorun şu. 15. video civarı, pardon 15. film civarı şunu fark ettim. Yani o kadar çok klişe var ve hepsi kötü ve hepsi bir şekilde o kadar birbirine benziyor ki. Ya normalde benim kafamda video şu şekildeydi. İşte ne bileyim. Birinci film A, ikinci film F, üçüncü film C. Hani öyle bir şey değil. Bu filmleri tier liste yerleştirirken tabii ki hepsinin hakkında bir yorum yapayım. İşte olumlu yönlerinden bahsedeyim, kötü yanlarından bahsedeyim, eleştireyim falan filan diye. Fakat yani geldiğim noktada artık 15. 16. film civarında şey gibi oldum. Bu film hakkında benim söyleyebileceğim ve daha önce başka bir film için söylemediğim hiçbir şey kalmadı. Yani filmler o kadar birbirine benziyor ki hepsi için aynı yorumları yapmaya başladım. O da çok manasız gelmeye başladı. O yüzden biraz kendimi nadasa bırakayım dedim. Yani işte birkaç ay ara vereyim. Ondan sonra devam edersem belki farklı böyle bok atacak noktalar bulurum ya da işte en azından üslubum biraz değiştiği için bir farklılaşmaya giderim diye düşündüm. Ama zaten yani bu büyük projeyi tamamlasam bile tek videoluk bir şey olmaz büyük ihtimalle. Çok uzun olur o şekilde. O yüzden en azından şimdiye kadar hazır olanları belki bir iki video şeklinde yapabilirim. Öyle bir fikir var aklımda. Onun dışında bu ayın ikiye yarılması hadisesi üzerinden bir eleştiri videosu düşünüyorum ama bu isim de birazcık şey gibi oldu, clickbait gibi oldu. Yani çünkü konu burada aslında ayın ikiye yarılması değil de ayın ikiye yarılması üzerinden birbiriyle tartışan iki tane taraf var. Onların eleştirisi gibi bir şey olacak bu. Aslında daha da büyük bir eleştirinin bir böyle tek bir vaka üzerinden incelenmesi, tek bir vaka üzerinden yorumlanması gibi bir şey. Ya o yüzden dedim isim clickbait gibi oldu diye. Yani asıl ne yapmak istediğimi, ne hakkında konuşmak istediğimi uzun uzun anlatmadan açıklayan bir başlık bulamadım buna. Onun dışında yine benzer bir şekilde şey var. Ya bendensin ya ondan diye not almışım buraya. Burada tabii ki şey değil yani ya bendensiniz ya onlardansınız diyeceğim değil. Bu kavram üzerinden milleti ya da işte bir takım yaklaşımları eleştireceğim bir video olacak. Onun dışında şey de var başka başka yani aklımda şundan da bahsedeyim bundan da bahsedeyim dediğim ama belli bir olgunluğa erişmemiş ya da işte şundan bahsederim oradan şuna geçiş yaparım ve şöyle devam ederim diye bir akış henüz kurgulayamadığım, sadece tek başına konuşsam böyle 2-3 dakikalık kısacık videolar olacağı için böyle olgunlaşmaya bıraktığım başka meseleler de var. Şimdi müsaadenizle ben de birazcık daha burada etkileşim kasayım. Bu bahsettiğim konu başlıklarından ilginizi çeken varsa yorumlara yazarsınız. Biz şunu görmek istiyoruz diye.
Ya da bu konu başlıkları dışında sizin aklınızda bir şey varsa, şu konudaki fikrini merak ediyorum ya da şu konuda konuşmanı istiyorum diye yine onları da yorumlara yazabilirsiniz. Siz tabii yazabilirsiniz. Bu benim yapacağım anlamına gelmiyor. Ben gene kendi bildiğimi okuyacağım. Yani siz gene yazın da ben yine kendi bildiğimi okuyayım. Ama en azından bir bana da fikir vermiş olur. Yani bakalım belli bir yönde bir talep var mı? Belli konular daha çok ilgi çekiyor mu diye. Kafamdaki fikirler aşağı yukarı bu şekildeydi. Sizlere mutlu yıllar diliyorum ve müsaadenizi istiyorum. Çünkü benim şu anda yılbaşına özel video çektiğim ve kafama da kırmızı başlık taktığım için dinden çıkıp çıkmadığıma dair YouTube'da çok derinlikli bir araştırmaya girişmem gerekiyor. Görüşmek üzere.